Bileşiğiyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A şıkkı eter fonksiyonel grubu içerir. Yapıya baktığımda şurada bir C H üç yani R grubu. Burada da bir aynı R grubu görüyorum. Yani R'ye O, R ifadesi bağlanmış durumda. Evet, bu ifademiz eter fonksiyonel grubuna aittir. Polar bir moleküldür demiş. Evet, aşağı tarafta C H üçümüz var. Yukarı tarafta ikişer tane noktası onu çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla simetriyi bozan bir durumumuz var. Bu ifademiz polar bir moleküldür. Molekül geometrisi kırık doğrudur. Suya benzetiyorduk zaten arkadaşlar. Şuradaki ifademizi hemen şöyle yazacak olursak suya baktığımızda bu ifademiz kırık doğru yani açısaldı. Buradaki hidrojeni çekip buradaki ifademizden hidrojeni çekip yerine bir tane R takmıştık. Bu ifade kendisini alkole dönüştürmüştü. Buradan geldik bir tane daha R grubu taktığımız zaman bu ifade de kendisini etere dönüştürdü. Aynı geometriye sahip olacak. Suyla hidrojen bağı oluşturamaz demiş. Bu ifademiz yanlış. Kendi molekülleri arasında deseydi evet oluşturamazdı. Ama su ile bunu oluşturabilir. Örnek ifademizi gösterirsek H iki O'yu tekrardan şöyle yanına doğru çizelim. Hidrojen bağı şöyle oluşuyordu. Eğer hidrojen elementi fon grubundan birine bağlıyken başka bir fon grubunun ortaklanmamış elektron çiftlerine göz dikebiliyorsa orada hidrojen bağı vardır. Yani bu ifademizde hidrojen bağı vardır. Ama kendi molekülleri deseydi bu olmazdı arkadaşlar. Çünkü yanına bir şöyle yazalım hatta C H üç grubunu bağlarsak dikkat ediyorsak buradaki hidrojenler karbona bağlanmış durumda. Burada hidrojen fon grubundan birine bağlıyken başka bir fon grubuna göz dikemeyecek. Neden? Hidrojen fon grubuna bağlı değil diyeceğiz. Devam edelim. İyon fazlarında moleküller arasında dipol dipol etkileşimleri vardır. Bununla ilgili şunu söylüyorduk. Dipol yazdıktan sonra sonunu değiştiriyorduk. T Y T kapsamında polara çeviriyorduk. Molekül polarsa dipol etkileşimi yapar. Evet, molekülün altıyla üstü farklı duruyor arkadaşlar. Molekül polar aynı zamanda dipol etkileşimini de yapacaktır. Cevap Denizli gelecektir. Yukarıdaki organik bileşiklerden hangileri asimetrik eterdir? İfadeye baktığımızda öncelikle eter yapısının R O R olduğunu biliyorum. Eğer yapılarımızın sol tarafıyla R bir, sağ tarafı birbirinden farklıysa asimetrik eterdir. Soldaki ifadeye baktım C H üç, sağ tarafa baktığım zaman izopropil bağlamışlar. Sol sağdan farklı. Dolayısıyla bizim buradaki yapımız asimetriktir. Devam edelim. İkinci yapıda C H üç bağladı. Sağ tarafa etil grubunu bağladı. Yani biz buna etil metil eter dediğimiz ifadede dolayısıyla asimetriktir. Sol sağdan farklı. Bu tarafa bakarsak arkadaşlar fenil grubu, burada ise dikkat ediyorsak sikloheksan dediğimiz yapıyı bağlamış. Sol sağdan farklı. Dolayısıyla bir iki üç Edirne geldi. Yapı formülü verilen bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında asimetrik eterdir diyor. Etere baktığımız zaman R O R ifadeleriydi. Eğer buradaki R'den diğer R farklıysa bu grup asimetrik eter oluyordu. Baktım bu taraf metil, bu taraf etil olduğu için sol sağdan farklı asimetrik eterdir. Özel adı yani yaygın adı etil metil eterdir dedi. İfadede E harfiyle başladığı için evet etil, sonrasında ise metil gelecektir ve bu ifademiz eter olarak karşımıza çıkacaktır. Devam edelim.
Sistematik adı yani I U P A C tarafından belirtilen adı metoksietandır demiş. Bununla ilgili şunu biliyoruz. Eğer R grubuna oksijen bağlarsanız, bakın R grubunun adı alkildi. Oksijen bağlarsanız oksi ifadesini alırsınız. Yani alkoksi olur. Devamında ise şurayı bir alkan gibi okursunuz. Şöyle yazalım. Demek ki yapının I U P A C tarafından adlandırmasını öğrendik. Hemen en küçük olan kısmımıza bakacağız. Metil bağlı. Metile oksijen bağlarsanız bunun adı metoksi olacak. Sonrasında ise alkanı adlandıracağız. Burada bir etil grubu yani alkan diye adlandırırsak etan grubu olacaktır. Metoksietan doğru. Devam edelim buradaki yapımıza. Kapalı formülü C üç H sekiz O'dur. Direkt sayabiliriz. üç tane karbon var C üç. Devamında sekiz tane hidrojen var ve O olarak formülümüzü yazacağız. Devam edelim. İyon fazlarında moleküller arasında hidrojen bağları etkindir diyor. Bu ifademiz yanlış. Çünkü biliyoruz ki hidrojen fon grubundan birine bağlıyken, hatta şöyle yazalım arkadaşlar. O C H üç olsun şurası. Devamlı burası da C iki H beş dediğimiz ifade. Noktalarımızı da hemen üstüne koyduk. Buraya bir su koyalım arkadaşlar. Suyla arasında var ama bunun arasında yok diyeceğiz çünkü. Şöyle altına da bir tane kendisinden yazalım. Dikkat ediyorsak şöyle C H üç. Biraz uzattık soruyu ama konu anlatımı gibi yapmış olalım. Şimdi ifadeye bakarsak şu olabilirdi. Bakın suyla deseydi olabilirdi ama burada yoğun fazla kendi molekülleri arasında diyor. Yani burada C H grubuna baktığımız zaman hidrojen fon grubundan birine bağlıyken, dikkat ediyorsanız burada fon grubundan birine bağlı değil. Hidrojen karbona bağlı. Ama su deseydi bu olurdu. Bakın kendi molekülleri arasında yok. Hidrojen fon grubundan birine bağlıyken, fon grubu dediği flor, oksijen, azot. Bundan birine bağlıyken başka bir fon grubunun noktalarına göz dikiyor deseydi, yani su ile hidrojen bağı doğru olacaktı. Ama kendi molekülleri arasında bunu göremeyiz arkadaşlar diyeceğiz. Burada ne olabilir? Polar molekül olduğu için polar ifadelerde dipol dipol etkileşimi yoğundur diyeceğiz. E seçeneğini yazacağız. Bileşiğini adlandırmak için yukarıdakilerden hangileri yapılabilir? Hemen ifademize bakalım. Burada bir alkil grubu görüyorum. Aşağısı da farklı bir alkil grubu. Yani R bire O, sonrasında başka bir R grubu bağlanmış. R O R dediğimiz ifade bu bir eterdir. Eterlerde ilk kuralımız arkadaşlar şöyle yapılmaktadır. I U P A C üzerinden alkoksi dediğimiz ifadeyi alkan olarak bağlarız. Buradaki alkoksi yani alkil grubumuz en küçük grup olması lazım. Aşağıdaki ifademiz daha küçük olduğu için bu bir etildir. Etile oksijen bağladığımız için etoksi dediğimiz yapıyı oluşturacağız. Yalnız alkanlar gibi adlandırdığımız için buradaki alkoksi grubumuz dal olarak bahsedilir. Yani ifadeye bakarsak aslında yukarıdaki ana zincirimiz bizim burada propan yapısıdır. Peki bu bir eğer dalsa, yani alkoksi grubu dal olarak davranıyorsa nerede olduğunu belirtmemiz lazım. ikide bağlandığı için iki etoksi propan olacaktır. Diğer bir adlandırma türüne geçtiğimizde ise bu ifadenin adı etildir. Yukarıdaki ifadede ikinci karbondan hidrojen çekip alkoksi grubunu bağladığı için izopropil dediğimiz ifadeyi oluşturacaktır. Yani E harfinin önceliği olacağı için etil, İzopropil, şöyle yazalım, izopropil ve yaygın adımız eter dediğimiz ifadeyi oluşturabilir. Cevaplara baktığımızda iki etoksipropan ve devamında etil izopropil eteri görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız bir üç Denizli çıkıyor. Yukarıda yarı açık formülü verilen bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Parantez içerisinde oksijen merkez atomu kabul edilecektir. Birinci yargımıza bakalım. Molekül geometrisi kırık doğrudur demiş. Şimdi yukarıdaki ifadede şurada bir R grubu, burada da bir R grubu görüyorum. İki grup birbirine aynı. Yani R, O, R dediğimiz yapı eter molekülü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ifadeye baktığımızda eter molekülü suya çok benziyordu. Sudaki ifadelerimizde buralara hidrojen bağlıyorduk. Eğer bunlardan birine R grubu bağlayıp yan tarafa hidrojen takarsak bu alkol oluyordu. Eğer iki tarafa da R grubu bağlarsak bu da eter oluyordu. Dolayısıyla bir su molekülünü düşündüğümüzde kırık doğru açısal ifadesi aynı gelecektir. Oksijen atomunun hibritleşme türü S P üçtür demiş. Bu ifadeye baktığımızda şunu söylememiz gerekiyor. Eğer sigma bağları ve ortaklanmamış elektron çiftlerine harf verirsen bir, iki, üç ifadesini yazdığımızda S P üç hibritleşmesi doğru gelecektir. Yoğun fazla kendi molekülleri arasında hidrojen bağı oluşturamaz. Bu ifademiz doğrudur. Çünkü hidrojene bakacak olursak hidrojen karbona bağlı. Hidrojen bağında şart şuydu. Hidrojen fon grubundan birine bağlıyken başka bir yerde fon grubu elementlerinin noktalarına göz dikiyordu. Bu ifade hidrojen bağı oluyordu. Ama dikkat ediyorsak hidrojen burada fon grubuna bağlı değil. Karbon fon grubuna bağlı olduğu için burada hidrojen bağı moleküller arasında oluşturamaz. Doğrudur. VSEPR gösterimi A X iki E iki şeklindedir demiş. Bununla ilgili şunu söylüyorduk arkadaşlar. Merkez atoma bakıyorduk. Merkez atomumuz burada O kabul edilecek dedi. Yani A. Buna iki tane atom grubu bağlanmış. Yani bunlar iki tane olduğu için X iki ve ortaklanmamış elektron çiftlerimizde toplamda bir çift, iki çift olarak var. Yani E dediğimiz ifadede iki tane olacak. Burası da doğru. Apolar bir çözücüdür. Hayır, polar bir yapıda olduğunu gösterdik. Dolayısıyla cevap Edirne geldi. Yukarıdaki bileşiklerin aynı dış basınç altında kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yukarıdaki ifadelerimize bakalım. Öncelikle burada R grubu görüyorum. Ona bir O H bağlanmış. Yani birinci ifademiz R O H dediğimiz yapı. Yani biz bunlara alkol diyeceğiz. Devam edelim. İkinci ifademizde R, O, R olarak gösterilmiş. R, O, R ifadelerimiz de arkadaşlar eter dediğimiz yapılara ait. Son ifademizde alkil grubuna O H bağlanmış. Yani R O H dediğimiz ifade yine bir alkol sınıfı. Peki kaynama noktasında nasıl bir ilişki var dersek şunu söyleyeceğiz. Bileşiklerimize baktığımızda bunların içerisinde hidrojen bağı olduğu için bir kere alkoller eterlerden daha yükseğe sahip olacak.
Devamında alkolleri kendi içerisinde incelediğimizde şunu görebiliriz. İçinde karbon sayısı fazla olan daha fazla etkileşime gireceği için tanecikler birbirinden kopamayacak, kaynama noktasında geciktirecektir. Yani ne diyoruz? Karbon sayısı fazla olanın, yani üç numaranın biz burada kaynama noktasını yüksek seçeceğiz. Kime göre? bir numaraya göre. Ve sonrasında ise eterde sadece polar etkileşimleri olacağı için dipol dipol kuvveti üç, bir, iki denizli yapacaktır. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin yapı izomeri vardır? Birinci ifademize baktığımızda metil alkolden bahsetmiş. Karbonu aldım. Kenarlarda hidrojen var. Buraya da O H grubunu bağladım. Nereye bağlarsam bağlayayım bir numaralı karbona denk geliyor. Dolayısıyla bir değişiklik yok. iki numarada zaten asetilen dediğimiz yapı en küçük üyesi. Bunu değiştirsek değiştirsek yine aynı şey olacak. Değişmez. D'ye bakarsak öğrenci bazen bunu yazıyor. C H üç şuraya C H iki yapıyor. Hocam diyor şurasını da kaldırdık. Yani şöyle C H üç dal olarak yazdım ben hocam diyor. Normalde bir, iki, bu da ben dal olarak bıraktım. Arkadaşlar unutmayın. Eğer karbonunuzu bir karbonla uzatıyorsanız bu dal olmaz. Ana zincir olur. Dolayısıyla bu ifade hala bir, iki, üç dediğimiz yapıya ait, propana ait olacak. Dolayısıyla hiçbir şey değişmedi. Bu ifademde iki karbonlu herhangi bir şey değişikliğe uğratmayacak ama cevabımız C seçeneği gelecek. Neden? Bu ifade R, O, R yapısı, yani bir eterdir. Ve şunu biliyoruz. Eterler alkollerle fonksiyonel grup izomeridir. Bunun içinde en küçük iki karbonlu olması şartı vardır alkolümüzün. Buradaki ifadeye baktığımızda iki karbon olduğu için alkolü şöyle yazabiliriz. C iki H beş O H ile burada fonksiyonel izomeridir. Yani birbirlerinin yapı izomeridir diyeceğiz. C seçeneği çıkacak. Asimetrik bir eterin bütanol ile izomer olduğu bilindiğine göre bu eterin yapı formülü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bu tarz ifadelerde size tavsiyem açmaya çalışmayın. Yani bütanolü gelip dört karbonlu olup kenarına O H bağlayıp sonra karbon ve hidrojenleri tek tek saymaya çalışmayın. Sınavda vakit kaybedersiniz. Ama yine de ben size açtım burada, etrafını hidrojenle doyurabilirsiniz. Bununla ilgili şunu söyleyeceğim. Alkollerle eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeriydi. Yani kapalı formülleri aynıydı. Alkollerin kapalı formüllerine hemen bakalım. C N H iki N artı iki O olacak. Yani alkana bir oksijen eklemiş gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla bu dört karbonlu yapıysa C dört devamında H on O ifadesini elde etmemiz lazım. dört tane karbon arıyorum. bir, iki de burada geldi. üç karbonlu gitti. Devamında bir karbon, üç karbon burada. Devamında burası ne oldu? dört karbonlu yapı. Dikkat ediyorsak bir, iki, üç, dört karbonlu yapı, dört karbonlu yapı ve buradaki ifadem de dört karbonlu yapı. Yalnız dikkat ediyorsak alkolle eterden kıyaslama yapıyoruz. Biz alkolü burada verdik. Bize demek ki eteri istediği için bu ifadede şunu bilmemiz lazım. Bu ifade sekonder alkol. Bu da gitti. Bu ifademde normal bir alkol. Bu da gitti. Demek ki ikisi arasında kalacağız. Şöyle ekranımızı bir daha bir temizleyelim. Ya bu olacak cevabımız ya da buradaki ifademiz. Dikkat ediyorsak bunun sol tarafı ile sağ tarafı aynı. Bu simetrik eter. O zaman cevabımız asimetrik olarak C seçeneği gelecek.